Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrenciler Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi ve Türk Müziği Devlet Konservatuarı Özel Yetenek Sınavlarında ter döktü. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi ve Türk Müziği Devlet Konservatuarı Özel Yetenek Sınavları başladı. Rektör Dalgar'ın ilk düdüğü çalmasıyla Spor Bilimleri Fakültesi'nde yetenek sınavları başladı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrenciler için yetenek sınavlarının başlangıcını MAKÜ Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar gerçekleştirdi. Rektör Dalgar öğrencilerle tek tek ilgilenerek onlara başarı dileklerini iletti. Sınav kapsamında Spor Bilimleri Fakültesi için 2555 aday ter dökerken Türk Müziği Devlet Konservatuarı için 218 aday yarışacak. Katılımların yoğun olduğu sınav sonrası Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliğine 40, Antrenörlük Eğitimi programına 90 genç yetenekli öğrenci MAKÜ'de öğrenim görmeye hak kazanacak. Türk Müziği Ana Sanat Dalı, Türk Halk Oyunları Ana Sanat Dalı ve Müzik Teknolojisi Anabilim Dalı olmak üzere toplam 110 öğrencinin kabul edileceği Türk Müziği Devlet Konservatuarı Özel Yetenek Sınavları içinse toplam 218 aday başvuruda bulunarak MAKÜ ailesine katılmak için yeteneklerini sergiledi.